Bugün Lifting Simulator oynuyoruz. Ben 3 3 stage 3'üm. Kardeşim stage 0.
Ben de
Arkadaşlar, şimdi kas yapacağız. Bugün belki stage 4 olacağız. Belki.
Ben de bugün stage 2 1 olacağım.
Bir. Arkadaşlar, ondan sonra benim elimde kamyon var. Bak, tek attığımda 6,5 milyon veriyor.
Neredesin?
Yukarıda. Gördün mü arkadaşlar? Şimdi ben şimdi sürekli böyle kas yapacağım. Nasıl birkaç insan döveriz, değil mi?
Ben neredeyim?
Ama ben de küçüleyim, dövüşelim mi?
Hayır.
Evet, dövüşelim Ema, küçül. Sattım. Ana, satamadım. Ha, sattım. Arkadaşlar, çökebilir. Çünkü bu oyun çok çöküyor. Ema, neredesin?
Çöken Buraya.
Ha, gel. Buraya gel.
Tamam.
Gel.
Çok yavaşım ben buraya.
Ben de bayağı hızlıyım arkadaşlar. Hemen gel.
Hı.
Elimde şimşek var. Hemen gel, dur. Gördün mü ışığı? Hadi başlıyor. 3, 2, 1, 0. Lan seni çok çok ama sen koşuyorsun kayda. Ama bak ha. Bak.
Sen de bana 15
Ana, çıkmam lazım arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar, şimdi devam edelim. Ne oluyor? Arkadaşlar, basıyorum basıyorum. Ha, oldu, giriyorum. Arkadaşlar, şimdi kasacağız arkadaşlar. Çıkmam zorundaydım. Çünkü bana çöküyordu. Kardeşim kasıyor. Şimdi ben de kasayım.
Bak şimdi Ben nasıl büyüküm. Küçüğüm.
Ve az kaldı stage 4 olmak ama çok da az kalmadı.
Evet.
Arkadaşlar, şimdi ben kasıyorum. Kas kas kas. Baya çöküyor arkadaşlar. Ben de sesini açayım. Diyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben burada çok da gelişemiyorum çünkü çok babanın telefonundan oynuyorum. Değil mi?
Evet.
Onu siz de bu oyunu oynayabilirsiniz.
Evet, çok baya güzel oyun.
Evet, çökmesine sıkıntılı var.
Ama ben bunu ve hem de kas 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 hiç bitmiyor. Hem de bu kamyon 20 29B 29 milyon B numara 29B.
Benim
Hem de bundan sonra biliyor musun kaç ne geliyor? Bir tane permane miydi? Öyle bir şey geliyordu. O da 212 ya, o da 212 milyon.
windmill.
No B. Bundan sonra ben stage 4 olacağım. Şimdi az daha şimdi 1B bile olamadım arkadaşlar. Şimdi yürüyelim. Bak ben Titan'ım. Ve bunu öldüreyim mi? Tek atacağım ona ben. Tek. Bak tek. Bakalım benim fame'im kaç? Oo, 3. Fame'im 3 arkadaşlar.
Ben burada bayağı az kala hiç oynamıyorum.
Bayağı çöküyor burada arkadaşlar. Şimdi 10B oldu. Ondan sonra 93 milyon var. Ama bayağı çok zor bu oyun.
Evet, benim kapasitem 1 milyon ama
Daha 45 yok. 40 55 milyon ondan sonra stage 4 alabiliriz.
ben de bir yerlerde sürekli kasayım, öyle de konuşalım sizle.
Evet arkadaşlar. Buraya da bir 10 yo 7 like gelirse devam çekeceğiz. 7.
Bir de 500 like gelir.
Kim beni dövüyor? Arkadaşlar ben bir yere gideyim. İstemiyorum et. Arkadaşlar geldim. Abim diyor da et yiyeceğim mi de, ben de hayır dedim de video çekeyim ondan.
Video biterse et de yiyebiliriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi kasacağız.
Bu oyun kas kas bitmiyor.
Evet. Ben de bayağı oynuyorum bu oyunu. İmana bakalım mı?
Bir satmamı da kapatayım. Ne kapandı? Bir satayım. Şu an satılmadı. Şimdi böyle geliyoruz. Böyle
Ben buyum.
Şey, dur bir dakika, yanlış var. Ha, tamam, şimdi yine gir. Şimdi satmayı yok, yanlış bir yere gidip böyle aç satmayı da sonra sat. Böyle çöküyor.
Zaten çok.
Sattım arkadaşlar. Öldüm.
Sat öldü. Sat öldü.
Satayım. İmhan'ı göstereceğim arkadaşlar.
Ben ölmüştüm.
Arkadaşlar İmhan bu slap. Evet. Hayır. Ne? Hayır.
Et istemiyoruz.
İstemiyoruz. Arkadaşlar kasıyoruz. Az önce abim dedi et istiyor musunuz? Biz istemiyoruz.
Evet. 500 like gelirse Robux.
Hayır. Harcamayacağız. Harcamayacağız Robux. Çünkü bütün filmlerde Robux harcıyoruz. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. 75 milyonum var.
1 milyon kapasite yapmak çok zor.
Evet. Çok zor da değil ya.
Sen geçtin bile, niye diyorsun ki?
Ben niye vuramıyorum? Ben niye ateşim? Değil mi? Dur bir dakika, yanlış. Bakın. Ana yine çıkacağız. Arkadaşlar o zaman videonun sonuna geliyoruz değil mi?
Evet. Çok da yapamadık.
Görüşürüz. Evet, görüşürüz.